Sayın seyirciler, bu elimde gördüğünüz saçların ne olduğunu herhalde merak ediyorsunuz. Evet, bunlar bir tutam postiş, yani saç. Ama bu saçlar belki de bir kanser hastasının umut ışığı olacak. Bir Tutam Saç kampanyası için biz de Kıbrıs Medya Grubu olarak bu saçları bağışta bulunacağız. Yoğun bir tedavi sürecinde saçları dökülen kanser hastaları için kolları sıvayan Nursel Öztekin, Bir Tutam Saç kampanyası adıyla başlattığı kampanyaya her geçen gün ilginin arttığını söylüyor.
Kanser hastalarının genellikle en büyük sıkıntısı saçlar döküldüğü zaman peruk bulmada büyük bir sıkıntı çekerler. Buldukları peruklar sentetiktir. Gerçek saçlar da çok pahalıdır. Zaten kolay bir süreç değil geçirdikleri. Ve o sıkıntılarda ben bazı müşterilerimden, tanıdıklarımdan da yaşadığım için birebir çok üzüldüm ve ben bir şey başlatmak istedim. İyi ki başlatmışım. İnanılmaz bir güzel destek var. Dediğim gibi 4 Mart'ta bir start verildi ve o gün bugündür her gün birileri saç bağışında bulunur, peruk yapmak için para bağışında bulunurlar ve çok iyi gidiyor. Yani bugün 3. hafta sanırım ve 27 kişi para bağışında bulundu peruk yapımı için ve hazır peruklar alımı için. Çünkü saçlarımız yeterli olmayabilir düşüncesiyle onlar da düşündük. Ve bu toplam nakit parada 5 milyar 550 500 pardon 5540 TL. Aynı zamanda da bugüne kadar da 26 kişi saç bağışında bulundu.
Kanser hastaları için çaba gösteren ve aynı zamanda kuaför de olan Nursel Öztekin, Bir Tutam Saç kampanyasına ilk katkıyı kendisi ve iki arkadaşının koyduğunu belirtiyor. Peki şu ana kadar gelen bağışlar arasında sizi en çok etkileyen, böyle derinden duygulandıran bir bağış var mı?
Var tabii ki. İlk önce kendi saçlarım. <laughs> Çünkü o anı anlatmak imkansız bir şeydir. Şimdi diyeceksiniz ki bir saç kesilir, herkes saçını kısa kesebilir. Ben de saçımı uzun çok severdim ve yıllardır da uzundur saçlarım. Ancak şöyle bir şey vardır. Ki diğer iki arkadaşım da aynı şeyi hissettiler. Leman Cankat ve Çamay Çiçek seven arkadaşım da. Saçımızı bağlayıp da makası vurduk. Ve o makas vurulduğu anda hissettiğimiz o hafiflik, o farklı bir duygu. Yani saçlarımız değil, iç huzur.
İç huzur var.
O anlatılmaz bir şeydir ve ben hala bugündür saçlarıma hiçbir düzeltme yapmadım. Diğer arkadaşlarım da hakeza öyle. Düzeltme yapmadılar çünkü öyle ihtiyaç hissetmiyoruz. Yani şu anda sanki de o tılsımı, o büyüsü bozulacak. Saçımız da güzel duruyor zaten. Durmasa da önemli değil. Çünkü bir amaç için bunları yaptık. Ha, beni etkileyen tabii ki ilk önce İstanbul'dan arayanlar beni etkiledi. Bugün yine mesela bir kişi beni aradı. İzmir'den aradı ve kızı daha önce kanser olmuş ve şu anda iyileşmiş kızı ve bir peruğu varmış ve o peruğu bize göndermek istiyor. O beni çok etkiledi.
Bir Tutam Saç kampanyası için sosyal paylaşım sitesi Facebook'ta da sayfa açtıklarını söyleyen Nursel Öztekin, bağışta bulunmak isteyenlere de iletişim numaralarını veriyor.
Şu anda yanımızda peruk olmak için yola çıkacak olan saçlar var. Peki elinize gelecek olan peruklar, bağışta bulunmak isteyenler için iletişim numaralarınız neler? Size nasıl ulaşabilirler?
İlk öncesi Facebook'tan Nursel Öztekin'i ekleyebilirler. Orada detaylı bilgi verebiliriz. Görecekler zaten. İkincisi cep telefon numaramdan arayabilirler. 0542 851 0693. Üçüncüsü iş yerime gelebilirler. Taşkınköy'deyim. Nur Kuaför'de oraya gelebilirler. Bütün bağışlar, peruk yapımı için para bağışı, saç postiş bağışları için de Kanser Hastaları Yardım Derneği'nin makbuzları karşılığıdır. Şunu da eklemek isterim, unutmadan söyleyeyim. Sadece saçınızı kesmek değil, yani sadece 25-30 santim saçınızı kesip bağışlamak değil. Kaynaklarınızı bağışlayabilirsiniz. Ek saçlarınızı, postişlerinizi bağışlayabilirsiniz. Eski peruklarınız varsa eskidir diye de çöpe atmayınız. Onları biz yine imalathaneye gönderip tekrar yeni bir peruk haline getirebiliriz.